Sevgili Kuluçka Teknik takipçileri, bu videomda sizlerle kendi imalatımız olan profesyonel fan kanallarını anlatacağım. Yüksek kalite alüminyumdan imal ediyoruz. Perçin baskılı arkadaşlar, içerideki nemden, rutubetten etkilenmemesi için. Rezistans ve PTC takabiliyoruz. Fanların yapısından dolayı arkadaşlar döngü şartları farklı olabiliyor. Bazen rulmanlı fanlar var. Normal fanlar fazla iyi üflemediği için dengesizlik oluyor. Eğer dengesizlik hissedersek, çalışma dengesizliği, profesyonel bir şekilde yönlerini alüminyumla düzgün bir şekilde iki taraftan eşit üfleyecek şekilde perçinli baskıyla arkadaşlar alüminyumla kapatıyoruz. O şu an tabii her fanın özelliği farklı olduğu için fan serisini ona göre ek yapabiliyoruz arkadaşlar. Tam profesyonel bir şekilde kanatlardan eşit üflüyor ve yüksek hacimli. Artı arkadaşlar 6 santim yükseklikte görüyorsunuz. Alüminyum olduğu için uzun ömürlü, paslanmaz. Şurada da bir tane örnek numune geçici olarak bağladığım bir fan var. Üstüne de fan teli bağlıyoruz da şu an bağlamadım. Bu PTC'ler arkadaşlar bir müşterimize yapacağız. Kabin hacimlerine göre ısıtıcı takıyoruz. En büyük sorun bu işte arkadaşlar. Fanın içindeki ısıtıcının wattı gücüdür. Hacme göre, eğer kabin hacmine göre yapmazsanız büyük sıkıntılar olabilir. Yumurtaları kavurur. Termostatınız kesse bile hala içerideki ısı devam eder. Firmamız hacim hesabını yaptıktan sonra gelen kabinin ya da bize bildirilen kabin ölçülerinin uygun wattajlı rezistans ya da PTC'lerin uygun wattları var. Ona en uygun mesela kaç wattlıksa onu takıyoruz arkadaşlar. Bu konuda sizleri bilgilendirmek istiyorum. Standart olarak boş fan kanallarımız var. Rezistans yeri ve PTC yerleri açık, fan yeri açık. Ayrıyeten yanmaz porselen arkadaşlar, yüksek ısıdan etkilenmemek için porselen kullanıyoruz. En muhafaza ve emniyetli şekilde sizlere ulaştırıyoruz. Montaj vida yerleri var.
Evet arkadaşlar, ürünümüz bu. Çok güzel, iki tarafı da eşit olarak üfleme yapıyor. Profesyonel bir işlem gerçekleştiriyor. Tabi rulmanlı fan tercih etmenizi istiyoruz. Normal fanlardan farkı var. Uzun ömürlü olduğu için. Bir başka videoda görüşme üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Evet sevgili takipçilerim, bu fan kanallarımızla bir eklemek istediğim bir husus daha var. Bazen küçük makinalarda rezistans gerçekten büyük sorun oluyor. Yüksek geliyor arkadaşlar gücü. Onun yerine bu aynı fan kasamıza, fan kanalımıza halojen lambalı porselen kabin ölçüsüne göre güç seçtiğimiz lamba takabiliyoruz. İki tane arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde tam değerinde yumurtaları yakmadan görevini yapıyor. Porselen duyu olduğu için arkadaşlar montajını ikişer vidayla biz yerlerini açıp bağlıyoruz. Çok kolay şekilde tam lamba sığıyor. Değiştirmesi de kolay arkadaşlar. Zaten halojen lambalar uzun ömürlüdür. Kolay kolay kesmez. Yani uygun küçük küçük kabinler için lambayla ısıtabiliriz. Tabii büyük buzdolabı kabinlerden bahsetmiyorum. Daha minik ölçekli küçük buzdolabı gibi kabinlerde olabilir. Yani denendi. Çok daha güzel, rezistanstan daha yüksek verim alındı. Bunu özellikle paylaşmak istiyorum. Yani bizim standart fan kanalımız arkadaşlar lambalı da uygun bir şekilde lambalar, halojen lambalar takabiliyoruz. Gücünü, wattını, lambanın gücünü kabinin ölçülerine göre ayarlıyoruz arkadaşlar. %100 bir verim alabiliyoruz. En büyük, tekrar söylüyorum, yumurtaların haşlanmasının sebebi rezistansların yüksek gelmesidir.